Bir üniversite öğrencisisin ve bir şekilde önüne Blender çıktı. Hızlı bir şekilde render almak istiyorsun ve bunu hızlı bir şekilde görelim. Sahnemize bir plane çiziyoruz. Shift A yaparak Mesh'ten plane'e tıklıyoruz. Bunu biraz büyütelim hadi. Scale'e basarak buradan tutarak büyütüyoruz. Şimdi sahneye örnek bir model atalım. Shift A yapıp Mesh'ten Monkey'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu Move Tool'la biraz yukarı taşıyoruz. Objemiz biraz köşeli. Bunu yumuşatmak için sağ tıklayıp Shade Smooth diyebiliriz. Ekstra yumuşatmak istiyorsanız da Modifier kısmından Add Modifier tıklayarak Generate'den Subdivision Surface diyoruz ve buradaki level'ı arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sahnemize bir de ışık ekleyelim. Shift A yaparak Light kısmından Area'ya tıklıyoruz ve bunu yine Move Tool'la yukarı taşıyoruz. Çapını büyütüp biraz da şiddetini arttıralım. Şurayı gördüğünüz gibi data kısmından Power'ı 10 değil de 50 yapabiliriz. Daha sonrasında render kısmına gelip Eevee ya da Cycles. Cycles daha gerçekçi, öneririm. Device kısmında CPU ya da ekran kartı diyor. İşlemci ya da ekran kartı sizin tercihiniz. Denoise kısmını Viewport'ta görebilirsiniz. Şimdi yukarıdaki şu sekmeyi sağa kaydırıp buradan Viewport Shading'e tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi render almak bu kadar hızlı. Ve Monkey'e tıklayarak yeni bir materyal atayalım. Bu objenin metal ya da plastik ya da farklı bir yüzeyde olduğunu belirtmek için size verilmiş bir seçenek. Ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde render ve materyal kısmı bu şekilde oluyor.